Selamünaleyküm arkadaşlar. Hangi ders nasıl çalışırın 6. videosuyla karşınızdayız. Bugün fen hakkında konuşacağız. Sınav haftamdan kaynaklı doğru düzgün video çekemedim. Fakat artık videolar tam hızında gelmeye devam edecek. Şimdi önce TYT Fen'den başlayalım. Şimdi sesleneceğim iki grup öğrenci var. Birisi sayısal, diğeri de sayısal olmayan öğrenciler. Sayısal olmayan arkadaşlarım TYT Fen'i birazcık zor görüyor gözünde. Halbuki iş aslında öyle değil. ÖSYM'nin sorduğu 20 sorunun 10 tanesi kolay, 5 tanesi orta, 5 tanesi de zor. Bizim hedefimiz buradaki 10 tane kolay soru. Aslında netlerimizi 15 yapmaya çalışmamız lazım. Biz 15 net yapmaya çalışırsak hedefimiz olan 10 nete zaten ulaşmış oluruz. Normalde konu elenmesini çok sevmem. Fakat kalan son 4 ayda konu elenmesi mantıklı olabilir. Zaten bu 10 tane kolay soru bazı konulardan gelmiyor. Bununla ilgili güzel bir araştırma yapıp hangi konuları elemeniz, hangi konular hakkında çalışmanız gerektiğini şöyle şuraya koymaya çalışacağım. Sayısal olmayan öğrencilerimizin şunu fark etmesi lazım. Genelde TYT çalışırken fene hiç bakılmıyor. Veya çıkmış sorulara bakarım da şöyle bir iki tane tutturabilirim belki diyorsunuz. Halbuki sizin TYT fenden çözeceğiniz 1-2 net, diğer eşit ağırlık ve sözel arkadaşlarımdan 1-2 adım öne geçirecek. Ayrıca siz Türkçe, matematik veya sosyalden net yapmaya çalışıyorsunuz. TYT'deki soruların değerleri neredeyse aynı. Hatta sosyal ve fen matematik ve Türkçeden daha yüksek. Matematikteki 15 netinizi 20-25 yapmaya çalışacağınıza fazladan 5-10 tane fen çözerseniz daha mantıklı olur. Ayrıca biz biliyoruz ki ÖSYM'nin kalıp soruları var. Yani genellikle yanlış bilinen konulara değiniyor. Mesela ısı ve sıcaklık konusu. Havanın ısısı yüksek kelimesi yanlıştan ibarettir. Bunun doğrusu sıcaklık yüksektir. Normal hayatta bunu çok karıştırdığımız için ÖSYM bu iki konuyu ayrıştırmaya dair soru sormayı çok seviyor. Bunun gibi konuları ayırt edebilirsek zaten 10 üzeri net kaçınılmaz. Sayısal arkadaşlarımız da TYT Fen'e çok çok önem vermesi gerekiyor. Fakat TYT Fen'den net başarısı beklememeniz lazım. Sizin direkt 20'yi hedeflemeniz lazım. Hedefiniz 20 iken zaten 10 tane kolay soruyu yapmanız, 5 tane orta soruyu da asıl hedeflemeniz gereken kısım. Kalan 5 zor soruyu yapamasanız bile siz 20'yi hedeflediğiniz için 15 yaparak da yine gerçekçi hedefinize ulaşmış oluyorsunuz. Burada sizin minimum 15, maksimum 20 yapmanız artı sağlamıyor. Zaten sayısal öğrenciler fen çözdüğü için bunu yapmanız gerekli. Asıl odaklanmanız gereken konu TYT Fen'in bir temel olması. Çünkü siz AYT Fen'i bu temel üzerine inşa edeceksiniz. Bence fende bir insanın sıfır olması bir temeli olmasından daha iyi. Çünkü temeli olan arkadaşlar bazı yanlış bilgiler öğrenmiş olabilir. Mesela merkez kaç kuvveti gibi. Kimyadan, biyolojiden bazı konuları yapamadığı için onları çok zor görüyor olabilir. Fakat sıfır olan arkadaşlarım merak etmeyin, siz daha şanslısınız. Çünkü her şeyi safi bir şekilde öğreneceksiniz. Feni en sona bırakmamız da çok önemli. Çünkü biz TYT Türkçe'yi bitirdik ve her gün deneme çözüyoruz. Sosyali bitirdik ve haftalık ödevlendirme yaptık.
TYT matematiği de bitirip haftalık deneme çözüyoruz. AYT matematiği de iyice çalışıp günden güne soru bankası veya deneme çözerek netlerimizi arttırmaya çalışıyoruz. Öğrenmemiz gereken her şeyi öğrendik ve şu anda sadece fen öğreneceğiz. Fen öğrenirken başka bir şey öğrenmememiz bize avantaj sağlar. Şimdi işin teknik kısmını konuşalım. Öncelikle fizik, kimya ve biyolojiyi aynı anda paralel bir şekilde götürmemiz iyi olur. Kendi sevdiğiniz kanalları seçmek üzere benim önerdiğim fizikte VIP Fizik, kimyada benim hocam Görkem Şahin, biyolojide ise Doktor Biyoloji. Temeli olan arkadaşlarım seçtiği hocanın video kampını direkt izlememesi gerekiyor. Daha çok tekrar kamplarına odaklanmanız size zamandan tasarruf sağlayacaktır. Zaten sonrasında denemelerle pekiştireceğimiz için ve konulara tekrar bakacağımız için her şeyi bir kere görmeniz yeterlidir. Temeli olan arkadaşlarımız da kesinlikle video kamplarının hepsine baksın. Her bir branş içinde soru bankası alabilirsiniz. Bu soru bankasını yine en temel seviyede tutmaya çalışın. Fende ne kadar soru çözerseniz o kadar iyi. Her ne kadar matematikte çok soru bankası önermesem de fende çok öneriyorum. Ben her branştan 3'er tane soru bankası bitirmiştim. Bu 3 branş toplam 10 günde bitirecektir. Sayısal arkadaşlarımız tüm konulara bakacağı için ve AYT fen çalışmak için de TYT feni çok iyi çalışması gerektiği için yaklaşık 10 günde bitirecektir. Fakat sözel ve eşit ağırlık öğrencilerimiz bazı konuları elese bile ilk kez fen görmüş olabileceği için yine 10 gün civarında bitecektir. Bu 10 gün sonunda tek atım denemesi yapmanız lazım. Diğer videolarımda açıklamıştım. Burada da açıklayayım. Tek atım denemesi nedir? Mesela fizik branşını düşünelim. Fizik branşı ile alakalı konuyu bitirdikten sonra bir tane deneme alıyoruz. TYT fizik denemesi genelde 30 denemeden oluşuyor. Her denemede 7 sorudan 210 tane soru oldu. Bu 30 denemeyi 10 10 10 olarak 3'e bölüyoruz. 3 seansta sanki soru bankası çözer gibi hepsini bitiriyoruz. İstersek bu sayıyı 2 veya 3 deneme kitabına çıkarabiliriz. Ne kadar fazla deneme, ne kadar fazla yayın o kadar iyi. Kitabın başında veya sonunda hangi konulardan yanlış yaptığımızı görebiliriz. Yaptığımız konulardan tekrardan video izleyerek destekliyoruz. Soru bankası çözüyoruz. Böylelikle hem denemelerde ne çıktığına aşina olmuş oluyoruz, hem de eksiklerimizi çıkarıp tekrar etmiş oluyoruz. Bu tek atım denemesi 3 branş için de geçerli. TYT feni 10 günde bitirdikten sonra 1 ila 3 gün içerisinde de bu tekrarı yapmış oluyoruz. Tebrik ediyorum. Şu anda en az TYT feni bir kere bakmış ve tekrar etmiş bulunmaktasın. Eğer sözel ve eşit ağırlıksan yapman gereken her hafta tyt fen denemesi çözmen. En az 5, en fazla 10 tane tyt fen denemesi çözerek bu bilgileri aklında taze tutman gerek. Ne kadar sürekli yaparsan konularda o kadar oturacaktır. Sayısal arkadaşlarımız ise artık AYT fen için iyi bir temele sahipsiniz. Yine AYT fen çalışırken siz de tyt fen denemesi çözebilirsiniz. Zaten AYT fen de öğrenmeniz gerektiği için 3 tane, en fazla 5 tane branş denemesi çözün. Gelelim tyt fen. Ayt fen aslında aynı sistem. Fakat bu sefer süre 20 gün. Yine aynı kanalları öneriyorum. Fakat TYT'de temeli olan arkadaşlarımız tekrar kampı izlesin dedim. AYT'de ise tekrar kampı yerine yine video kampını izleyin. Bizim güzel bir net yapabilmemiz için her şey en az bir kere bakmış olmamız lazım. Yine kişiye bağlı 15-20 gün içerisinde tyt fen bitecektir. Ardından yine kendimize en az 1-3 gün içerisinde tek atım denemesi çözmemiz lazım. Fizik, kimya, biyolojiden birer tane deneme alıyoruz. Başına oturuyoruz ve 3 seansta bitiriyoruz. Ardından yanlışları kontrol ediyoruz. Eksik yerleri soru bankasından çözüyoruz. Bu süre biraz daha uzayabilir, hiç endişe etmeyin. Diğer videolarda da genellikle derslerin kaç günde biteceğini söyledim. Hepsini topladığımızda gayet yeterli bir süre var. Hatta bunu göstermek için bir sonraki videom tam olarak nasıl bir plan çıktığıyla alakalı. Biz bu seride şu ana kadar neler öğrendiysek hepsini bir şablonda, bir programda göreceğiz. Şimdi gelelim tyt fen çalışırken neye dikkat etmemiz gerektiği. Bir kere öğrenciler feni çalışırken şöyle bir hata yapıyor. Mesela yapabildiği konuyu daha da çok çalışası geliyor ve o konu üzerinde duruyor. Bu sefer konunun gerekli gereksiz tüm bilgilerini öğrenmeye çalışıyor. Böyle olunca ÖSYM'nin değinmediği yerleri de çok fazla zaman harcıyor. Halbuki biz tüm konuları bir kere gördükten sonra zaten tekrar ettiğimizde hangi konuların önemli olduğunu anlayacağız. Çünkü biz tek atım denemesi çözdüğümüzde soru bankasından farklı olarak aslında neleri önemli olduğunu anlıyoruz. Soru bankasının amacı size konuyu öğretmektir. Denemenin ise hangi konuların önemli olduğunu göstermektir. Zorlandığınız konularda da çok fazla zaman harcamayı sevmiyorsunuz. Fakat belli bir eşik değeri var. Siz kendinizi çok fazla konuya maruz bıraktığınızda bir süre sonra anında öğrenme işlemi gerçekleşiyor. Mesela ben evde sürekli fizik çalışırdım. Fiziği ben de hayatımda ilk kez gördüm aslında. Mesela vektörler konusu. Hoca vektörler konusunu işlerken böyle vektörü aldı, onun ucuna koydu, işte onu döndürdü falan. Ben ne oluyor, nereye geldik, bu ne yapıyor falan demiştim. Hatta ben yer çekimi ivmesinin 1 olduğunu sanıyordum. Bu kadar kötü bir konumdan YKS'te 10 netin üzerine nasıl çıktım? Tabii ki de zorlandığım konuların üzerine giderek. Zorlandığınız konularda sadece ders içinde değil, ders dışında da odaklanmanız lazım. Mesela elektrik ve manyetizmayı anlamadınız mı? O zaman ders dışında da buna önem verin. Başkasına öğrendiğiniz bilgileri anlatmaya çalışın. Bu bilgilerin çok olmasına gerek yok. 1-2 öğrendiğiniz bilgiyi bile aktardığınızda bunu kalıcı hafızaya atmanız daha da kolaylaşır. 2-3 defadan sonra bu eşik değeri açtığınızda bir anda konuyu öğrendiğinizi göreceksiniz. Hiç unutmam, çok fazla çalıştığım bir fizik konusunu hiçbir zaman öğrenemedim. Fakat denemeye girdiğimde denemeyi soruyu yaparken öğrendiğimi fark ettim.
Çünkü o kadar çok maruz bırakmıştım ki artık bir yerde eşik değerini açıp o konuyu öğrendim. Veya gece yatarken ya da yolda giderken bir tane fizikten soru çözüm videosu izleyebilirsiniz. Ben Ertan Sinan Şahin'i çok seviyorum. Müfredat dışı olsa da ben bu konuya kendimi alıştırmak için, biraz da sevdirmek için bilinçaltımı buna hazırladım. Artık konuyu o kadar çok gördüm ki ve o konu hakkında o kadar çok soru yanlış yaptım ki bir süre sonra bu zor gördüğüm konu aslında çok kolaymış, onu fark ettim. Ayrıca şunu bilmelisiniz ki fen öğrendiğimizde sadece bir ders öğrenmiş olmuyoruz. Hayatı tanımış oluyoruz. Ben fen öğrenirken gerçek hayatta ilişki kurmayı çok seviyorum. Kapıyı açmak bile bir fizik istiyor. Vidalarından en dış tarafından açmaya çalıştığınız için siz aslında bilmeden tork uyguluyorsunuz. Ayrıca siz bu kapıyı açarken iskelet sistemi ve sinir sisteminizi de çalıştırmış oluyorsunuz. Böylelikle gerçek hayatla ilişki kurarak fen öğrenme isteğinizi arttırabilirsiniz. Zaten ÖSYM'nin sorduğu sorular gerçek hayatla ilişkili konular. O yüzden öğrenmesi en kolay fakat fullemesi en zor ders fen diyebilirim. Şunu söyleyebiliriz ki üniversitede hangi bölümünü seçerseniz seçin en az bir tane fen branşından bir şey bilmeniz gerekiyor. Çok ilginç konular birkaç bölümde olabiliyor. Tıp fakültesi, mühendislik ve kimya bölümünün nasıl bir ortak noktası olabilir diye düşünürseniz üçünde de mol konusu işleniyor. Siz fen çalışırken sadece ders çalışmış olmuyorsunuz, geleceğinizi belirlemiş oluyorsunuz. Öğrendiğiniz fen konuları bol bol etrafınıza ve çevrenize anlatın ki kısa hafıza... Ah! Ah diyorsunuz. Ah! Kanıyor mu? Dilim kanıyor ya. Kısa hafızadan kalıcı hafızaya atabilirsiniz. Benim diyeceklerim bu kadar. İnşallah anlattıklarım herkese katkı sağlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.